Herkese merhaba, ben Derya. Kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma yeni geldiyseniz ya da daha önce abone olmadıysanız kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir aksilik çıkmadığı sürece düzenli olarak haftada iki tane parfüm videosu yayınlamaya çalışıyorum. Eğer bildirimlerinizi açarsanız onları da kaçırmadan izlemiş olursunuz. Bugünkü videomda çok sevdiğim erkek parfümlerinden bahsetmeye çalışacağım. Ee, aslında tek bir video çekecektim. beş tane niş parfüm olacaktı, beş tane designer parfüm olacaktı. Fakat daha sonra hem kendi bildiklerim hem de yeni denediklerimle yirmi tane parfüm seçtim ve iki video şeklinde yayınlamayı planlıyorum. Bu videomda çok sevdiğim on tane designer erkek parfümünden bahsetmeye çalışacağım. Bir sonraki videoda ise erkeklere çok yakıştığını düşündüğüm on tane niş parfümü anlatmaya çalışacağım. Bu parfümlerin temininde gene Nokta Kozmetik Muhip Bey bana çok yardımcı oldu. Buradan da ona çok teşekkür ederim. O zaman hazırsanız başlayalım. İlk parfümüm özellikle ofis gibi kapalı ortamlarda erkeklerden duyduğum zaman çok hoşuma giden parfümlerin başında yer alıyor. Prada L'Homme Intense. Ben gerçekten bu tarz temiz, sabunsu, hafif pudramsı kokuları erkeklere çok yakıştırıyorum. Neler var içerisinde? Iris başrolde. E, fakat Iris'e burada bir de e, amber ve tonka eşlik ediyor ki böyle bir sıcaklık katmış, hafif bir tatlılık katmış. Çok çok da yakışmış bence. Çok güzel bir parfüm. Onun haricinde gene e, parfümde e, patchouli hissedebiliyorsunuz. Biraz deri dokunuşu var. Sandal ağacından gelen kremsi bir yapı var. Gerçekten tertemiz, çok güzel bir koku. E, ofiste çok rahat kullanabilirsiniz kapalı ortamlarda. Daha çok kışa sonbahara yakışıyor. Yani aşırı yaz sıcakları haricinde her daim kullanabileceğiniz bir parfüm. Bence ilkbahar soğuklarında da olur. Ve eğer böyle kapalı bir ortamda çalışıyorsanız mutlaka bir tane edinmelisiniz bence. İkinci parfüm ise designer erkek parfümleri arasında galiba benim ilk üçüme girebilir. Çok çok seviyorum. Givenchy Gentleman E D P. Ee, gerçekten muazzam bir parfüm. Genel beğeniye çok uygun olacağını düşünüyorum ve birçok kadın tarafından da beğenileceğini düşünüyorum ben bu parfümün. Hatta bunu galiba bileğime sıkacağım. Iris baskın bir parfüm. Ee, iris deyince aklımıza hep genelde Dior Homme Intense geliyor ama açılışında belki Dior Homme Intense'ı andırabilir fakat sonrasında bence çok farklı bir yere gidiyor. Kesinlikle bir kopya olmadığını düşünüyorum. Ee, açılışta irisi hissediyorsunuz. Ondan sonra çok hafif bir karabiber ve lavanta hissiyatı var. Sonra tarçın ve karanfille birlikte vanilya eklenmeye başlıyor ki çok çekici olmuş. Vanilya böyle hafif tatlandırmaya başlıyor. Ee, arkasından gene böyle e, o tatlı pudralı yapıyı destekleyen benzoin ve tonkayı hissediyorsunuz. Tolu balzamından gelen de balzamik bir hava var ki gerçekten bu parfüm benim çok çok hoşuma gidiyor. Bu arada şöyle de bir şey anlatayım. Bu videoyu benim ikinci çekişim. Dün çekmiştim fakat netlemede bir problem yaşamışım. O yüzden bugün tekrardan çekiyorum. Ve dün tabii ki de ben e, bu parfümleri üzerimde denedim.
E, hatta bazısını kağıtta denedim, bazısını e, bileklerimde denedim. Ve dün galiba bileğimde, kolumda falan bir beş altı tane parfüm vardı. Ve gece artık yatacağım. Sadece bir parfümü duyuyorum ve o kadar hoşuma gidiyor ki kokluyorum kokluyorum. O da buydu. Yani gece de resmen koklayarak uyudum. Çok çok güzel bir parfüm bence. Çok çekici geldi bana. Ee, kış ve sonbaharda kullanılabilir. Daha çok yaz sıcaklarında çok tercih edilmeyebilir. Ama gerçekten güzel bir parfüm. Mutlaka deneyin bunu. Üçüncü parfüm ise gene kokusunu çok sevdiğim ama galiba performansı sıkıntılı olan bir parfüm. En azından kullananlar bana öyle söyledi. Fakat bu kokuya bence değer. Ee, Yves Saint Laurent La Nuit de L'Homme, umarım doğru okuyorumdur. Gerçekten çok güzel. Yani bu da gene genel beğeniye uygun ee, ve hani böyle bileğime sıkıp sürekli koklamak isteyeceğim parfümlerden bir tanesi. Açılışını baharatlı yapıyor ve e, özellikle o kakuleyi hissediyorsunuz ve biraz bergamot havası var. Bu parfümün içerisinde hafif biraz da tatlılık var. Daha sonra tende kaldıkça lavanta, yumuşak bir vetiver ve sediri hissediyorsunuz. Gerçekten çok güzel bir kokusu var. Yani performansı eğer takmıyorsanız, sürekli tazelerim diyorsanız e, kullanabileceğiniz bir parfüm. Gene genel beğeniye çok uygun olacağını düşündüğüm, gene kadınların da bence kesinlikle çok çok beğenebileceğini düşündüğüm bir parfüm. Yaz sıcakları haricinde ben gene her daim kullanılabileceğini düşünüyorum ama tabii ki de daha çok kış ve sonbahara gidecektir. Galiba seçtiğim parfümlerin çoğu kış ve sonbahara gidiyor. Ee, yaza giden az var çünkü yazlık designer parfümlerini ben çok çok sevemiyorum. Ee, niş parfümlerde daha çok yazlıkları anlatacağım. Onlarda daha güzel e, seçenekler vardı çünkü. Ama bu da gerçekten çok hoş bir parfüm. Yaş aralığı olarak da bence yirmi yirmi iki yaştan sonra rahat kullanılabilir. Ben bu parfümün her ortamda kullanılabileceğini düşünüyorum. Yani La Nuit gece olması lazım. Benim için sadece bir gece parfümü değil. Birçok ortamda hani spreye dikkat ederek belki gündüz daha az spreylerle, gece daha fazla spreylerle kullanılabilir. Ee, hoş parfümlerden bir tanesi. Sıradaki parfüm aslında beni biraz şaşırtan parfümlerden bir tanesi. Azzaro Wanted by Night. Özellikle şişesinin şeklinden dolayı bu tarz alengirli şişelerden genelde kötü kokular çıkıyor. Yani bu bir ön yargı da olabilir ama gözlemim bu şekilde. Fakat bu parfümün kokusunu ben beğendim. Genel beğeniye uygun olduğunu düşünüyorum. Özellikle kadınların beğenebileceğini düşünüyorum. Baharatlı, tatlı bir yapısı var. Geceye daha uygun. Yani gece bir yere eğlenmeye gidecekseniz eğer kullanabileceğiniz bir parfüm. Açılışında meyveler var. Meyvelerle birlikte özellikle o mandalina hissiyatı çok yüksek meyvelerin içerisinde. Ondan sonra tarçını hissediyorsunuz. Erkek parfümlerinde ben tarçını da çok seviyorum. Sonra biraz tütün hissiyatı var, e, tütsü hissiyatı var. Vanilyadan gelen de gene bir tatlılık var.
Boğucu bir parfüm mü? O baharatlı tatlı yapısından dolayı belki her gün kullanılmaz ama hani böyle arada e, dediğim gibi gece eğlenmeye gidecekseniz tercih edebileceğiniz bir parfüm. Kış ve sonbahara daha çok yakışacaktır. E, yaz sıcaklarında kesinlikle kullanılmaz. yirmili yaşlara da bence hitap ediyor. Yani yirmi ve sonrasında da çok rahat kullanabilirsiniz. Sıradaki parfümü ise popüler erkek designer parfümleri arasından seçmeye çalıştım. Bence güvenli bir liman. Chanel Bleu de Chanel E D T olan. E D T olanı ben E D P olandan daha çok seviyorum. Ee, nasıl bir parfüm? Kimseyi rahatsız etmeyeceğiniz, birçok ortamda rahatlıkla kullanabileceğiniz, ee, özellikle ilkbahar, yazın e, da tercih edebileceğiniz ferah bir parfüm aslında. Parfüm açılışını narenciye notalarıyla yapıyor. Özellikle greyfurt hissediyorsunuz. Gene biraz zencefil hissiyatı var. Ara ara pembe biberi hissediyorsunuz. Birazcık tütsü var içerisindeki. Bence güzel bir parfüm olmuş. Ee, alt notalarda ise vetiver, patchouli, sedir var. Bu parfümün tek dezavantajı galiba çok kullanımlı olması ve çok fazla da taklidinin olması. Fakat dediğim gibi güvenli bir liman, hani kimseyi rahatsız etmeyeceğiniz, herkesin çok rahatça beğenebileceği, hani Joker elinizin altında bulunsun, hiç düşünmeden bir parfüm sıkmak istiyorsanız kullanabileceğiniz parfümlerden bir tanesi. Sıradaki parfüm ise oldukça kuvvetli bir parfüm. Costume National Homme. E, hatta bu parfümle enteresan bir hikayem de vardır. Nasıl keşfetmiştim bu parfümü? Böyle Ekim e, ayıydı sanıyorum. Bir açık hava konseri ama akşam havada serindi. Bu arada kesinlikle soğuk hava parfümü. Ve e, bu kokuyu duydum. E, bir yerden geliyor ama nereden onu da bilmiyorum. Kimden geldiğini de anlayamadım. Ama böyle buram buram sadece o kalabalıkta bu parfümün kokusunu alıyorum. Ve ertesi gün e, galiba bir sürü parfüm denedim. Sadece bunu bulabilmek için içindeki notalardan çıkartmaya çalıştım ve daha sonra bulmuştum. Gerçekten harika bir parfüm olduğuna inanıyorum. Özellikle o yayılımı o kadar güzel ki açık havada mutlaka kullanmanız gerekir. Orada etkisi çok güzel. Fakat kapalı ortamlarda sizi boğabilir. Baharatlı odunsu bir parfüm. Açılışında özellikle greyfurtla birlikte siz o baharatları bayağı yoğun bir şekilde hissediyorsunuz. Özellikle buram buram bir karanfil, tarçın, kekik. Bayağı yoğun bir şekilde o karanfili alıyorsunuz. Çok sert bir açılışı var ama ondan sonra giderek bence yumuşuyor. Sandal ağacı, sandal ağacı harika kullanılmış bu parfümde. Bu parfüme çok güzel bir hava katmış. Onun dışında gene patchouli hissediyorsunuz. Vanilyadan gelen de böyle biraz tatlılık var. Biraz tatlımsı bir havası da var bu parfümün. Ama gerçekten etkileyici bir parfüm. Performansı çok iyi. Tende bayağı kalıyor. Yayılımı çok çok güzel. Gerçekten kendini hissettirip sorduran parfümlerden bir tanesi bence. Birazcık olgun bir parfüm. yirmi beş yaş, yirmi altı yaş üzerine daha çok yakışacağını düşünüyorum. Tam bir kış parfümü. Sıradaki parfümün belki çoğunuzun eski kafa bulabileceği otuz beş yaş ve üzerine daha çok yakıştırdığım bir parfüm. Christian Dior Eau Sauvage. E, elimde ekstrem olan var.
Gerçekten hoşuma giden bir parfüm. Onun o aromatik, e, otsu, bitki içerikli, o herbal yapısı benim hoşuma gidiyor. Ki sevdiğim e, bitkiler var içinde özellikle. Açılışını oldukça e, narenciyeli yapıyor. Yani limon, bergamot gibi. Ondan sonra hemen siz lavanta hissediyorsunuz. Biberiye var, defne var, e, fesleğen var. Gerçekten güzel bir kombinasyon olmuş. Gene patchouli ve meşe yosunu da yoğunca hissediyorsunuz. E D T'ye göre birazcık daha fazla seviyorum ben bu parfümü. E D T'de narenciyeler daha ön planda. Burada ise narenciyeler daha geri planda, daha o aromatik yapısı ön planda, daha o otsu, bitki içerikli yapısı ön planda gibi geliyor bana. otuz beş yaş üstü. Yani bunu daha öncesinin, otuz beş öncesinin çok beğenebileceğini, kullanabileceğini düşünmüyorum ben. Özellikle ilkbahar ve sonbahar kesinlikle çok yakışacaktır. Yazın belki birazcık ağır olabilir. Kışa biraz hafif kaçabilir. Ama farklı parfümlerden bir tanesi. Sıradaki parfüm ise Valentino Uomo Intense. Aslında e, bu parfümü seçsem yoksa Dior Homme Intense'i mi seçsem çok tereddütte kaldım. Fakat kullanışlılık olarak Valentino Uomo Intense'i tercih ettim. Bu arada Dior Homme Intense ve Valentino Uomo Intense arasındaki farklarla ilgili detaylı bir video çekmiştim. Videonun linkini yukarı koyacağım. Bu arada bütün erkek videolarını da ben gene bir oynatma listesi oluşturdum. Orada toparlayacağım. Oradan da erkek videolarının tümüne ulaşabilirsiniz. Valentino Uomo Intense. Gerçekten çok beğeniyorum. Iris var. Galiba iris baskın parfümleri, erkek parfümlerini seviyorum ben. Iris burada e, nasıl bir hava veriyor? Makyaj çantası ruj efekti veriyor ve irise kremsi bir vanilya eşlik ediyor. E, tonka var gene. Vanilya ve tonka aynı zamanda parfümü de tatlandırıyor zaten. Tende kurudukça da deri hissediyorsunuz. E, kış soğuklarına, sonbahar soğuklarına yakışacağını düşünüyorum ben bu parfümün. Valentino Uomo Intense'i Dior Homme Intense'e göre çok daha fazla yerde kullanabilirsiniz bence. Daha kullanışlı olmuş. Gündüz de kullanabilirsiniz. Ama asıl böyle hani bir gece, akşam yemeğinde çok çok yakışacaktır. Biraz olgun oturaklı bir parfüm. yirmi beş yaş ve üzerine ben birazcık daha yakıştırıyorum. Ama gerçekten kokusunu duyduğum zaman bayağı böyle bir koklayıp içime çektiğim, hoşuma giden parfümlerden bir tanesi. Sıradaki parfümüm bu video için Nokta Kozmetik'ten ödünç aldığım, daha sonra video için denerken kesinlikle benim koleksiyonumda da olması lazım, hem kadınlar hem erkekler çok rahat kullanabilir dediğim bir parfüm oldu. Guerlain Lich, e, Extreme olan elimdeki birazcık daha eski bir şişe. Yeni bir şişe denemiştim ben. Bu kadar tatmin etmemişti beni. Daha da eski bir şişe bulabilirsem çok daha güzel olacak tabii. Bir patchouli parfümü.
Ve gerçekten e, tatlımsı bir patchouli parfümü çünkü içerisinde kakao var. Narenciyelerle bir açılış yapıyor. Sonra o çikolatamsı kakaoyu hissediyorsunuz. Patchouli gene çok güzel eşlik etmiş. Yıldız anasonun verdiği baharatlı bir hava var. Orta notalarında çay yaprakları eşliğinde çiçeksi bir dokunuş var. Sandal ağacının da çok güzel kremsi bir yapısı var. Çok soğuklarda, kış soğuklarında, hatta kar yağdığında falan harika olacağını düşünüyorum. Dış ortamlarda, yani açık ortamda daha iyi olacaktır. Kapalı ortamlarda birazcık e, boğucu olabilir. Ama böyle tenimde kaldıkça daha da yumuşuyor sanki. Daha da güzelleşiyor. Ee, biraz olgun bir parfüm. Sanki böyle yirmi beş yirmi altı yaş ve üzerine daha çok yakışacaktır. Ama patchouli seviyorsanız, ki ben e, patchouli parfümlerinden Chanel Coromandel'i çok severim. Bence Chanel Coromandel'den çok daha güzel bir parfüm. Son parfüm ise oldukça baharatlı bir parfüm. Cartier Declaration E D P. E D P benim için E D T'den birazcık daha güzel. Bir sürü baharat var içerisinde. Özellikle hangi baharatları hissediyorsunuz? Kimyon. Ben kimyon kokusunu çok seviyorum. O yüzden galiba bu parfümü de çok beğeniyorum. Kimyonu, kakuleyi çok net hissediyorsunuz. Biraz acı portakal hissiyatı var. Bir de deri. Fakat sert bir deri değil. Daha çok böyle yumuşak bir süet dokunuşu gibi hissediyorsunuz. Ve odunsu notalarda desteklenmiş. Özellikle o vetiveri ve meşe yosunu da gene hissediyorsunuz. Açılış biraz sert fakat ben bunu daha çok kuruduktan sonra beğeniyorum. Kuruduktan sonra tende o kadar böyle güzel bir havası var ki benim için çekici hoş parfümlerden. Çok genel beğeniye uygun mu? Kimyon sevmeniz lazım bu parfümü beğenebilmeniz için. Biraz olgun ve oturaklı bir parfüm. otuz yaş ve üzeri diyebilirim. Bir de e, kesinlikle soğuk olması lazım. Yani kış, sonbahar soğukları veya kış olması lazım. Bir de e, Cartier'in e, Declaration Eau Soir'ını çok duyuyorum. Çok güzel olduğunu. E, özellikle e, okuduklarımdan ve izlediklerimden o parfümü de çok merak ediyorum. O parfümü henüz deneme şansım olmadı. Onu da mutlaka deneyeceğim. Ama bunun da yeri bende ayrıdır. Bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ben de gene size sorumu sormuş olayım. Bugün anlattığım parfümlerin içerisinde denedikleriniz, kullandıklarınız var mı? Sizin favorileriniz hangileri? Onları aşağıdaki yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Bir videoda niş parfümler için çekeceğim. Onu da izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.